Bunlar bizi aşan şeyler ya, alışkın değiliz.
Ses 1 2 3 ses.
Ettiler.
Çok teşekkürler valla Erhan Bey. Bergen. Çok sağ ol.
Ben Tülin Enbiyaoğlu. Hanzade Altıparmak ve Bilge Altıparmak tarafından rahatsız ediliyorum para yüzünden. Bu 12 sene evvel başlayan bir hikaye. 12 senedir kızım Hanzade Enbiyaoğlu beni devamlı hacir altına almaya çalışıyor. 5 kere dava açtı, 5 kere ben kazandım. En son dava geçen sene bitti. Dosyaları mevcut. 12 sene önce beni yeğeninin kocasından kıskandığı için evinden kovdu. Saçımdan tuttu, merdivenlerden itti. Kör ol inşallah, gözlerin kör olsun, merdivenlerden düş, öl diye. Hikayenin başı oradan başlıyor. Sonra en son beni huzur evine, otele gidiyorsun diye. Bir hafta 15 gün evde tadilat var. Oturacak yer yok. Seni otele göndereceğim. Arkadaşımın oteli İzmir'de denizlik kenarında diye. Beni şey yaptı. İşte daha doğrusu daha baştan söyleyeyim. Torunum beni bir huzur evine çağırmış, gelin alın diye. Benim haberim yok. Huzur evine geldiler, aldılar beni. Elimden telefonumu aldılar. 9 ay önce telefonumu aldılar. Vekalet aldılar. Bir de kimliğimi de aldılar. Ben öyle hiç kimliksiz, telefonsuz, beş parasız huzur evine gönderildim. Oradan Nabi Bey beni almaya geldi. Onu öğrenince hemen kızım Hanzade Altıparmak geldi. Beni oradan aldı. Orada vermediler. Birinci derecede akraba olmadığımız için. Hanzade geldi aldı beni. Evine götürecek zannettim. Bir acıktık dediler. Lokantaya gittik. 2 kişi geldi, tanımadı. Arkadaşım dedi. Meğerse onlar huzur evinin sahibiyle yanında çalışanıymış. Şahin Tunç Bey, bir de Kübra Hanım. İşte oturduk, konuştular falan. Ondan sonra dedi bak otelin sahipleri seni götürecekler. İşte bir hafta 10 gün sonra ben gelip seni alacağım. Tamam dedim. Oturacak yer yok evde falan dedi. İnandım tabii.
Ondan sonra oraya gidince anladım huzurevi olduğunu. Çünkü böyle herkes Alzheimer hastası, yatalaklar, tekerlekli iskemlede işte şeyler gözüküyor yani ne oldu. Orada benim 1,5 ay, bir ay öbüründe Güneş huzurevinde, bir ayda bu Yeşil Yuvam huzurevinde, 1,5 ayda orada kaldım. Yine bir şekilde Nabi Bey'i aradım. 3 avukat, bir jandarma geldi, beni çıkarttı oradan. Ondan sonra bunlar hikaye uydurmuşlar yine. Nabi beni kaçırmışmış huzur evinden. Nasıl kaçırılıyorsa kilitli kapılar, demir kapılar, yüksek duvarların arkasından. Bana hiç kimseyle konuşturtmuyorlar telefonla. Hiçbir hakkım yok. Yine bir kuruşsuzum ve kimliksizim. Bankaya gideceğim, paramı çekeceğim diyorum, götürmüyorlar. Kızınız çekiyor parayı diyorlar. Bu arada 9 ay torunum bütün paramı çekiyor. Bu arada İzmir'de sattığım bir arsadan toplu param vardı Vakıf Bankası'nda. Onu da çekmiş 750 bin lira. Şimdi 650 bin o vakıfta vardı.
Hı hı.
400'ü benden habersiz çekmiş. Annesiyle beraber gitmişler, çekmiş.
Evet.
250'sini ben çektim sadece. Ondan sonra bütün aylıklarımı 3 ayda bir 18 bin, 18 bin aldım. Sonra 20 bin aldım Eylül'de. Onları çekmiş. Her ayda euro geliyor İsviçre'den. Emekli aylığı olarak eşimden. Onları da çekmiş. Aşağı yukarı 100 bine yakın. 450 hariç.
Yok.
Sözünüzü kestim.
Vekalet verdiği için.
Peki bir, neden vekalet verdiniz?
Verdiğim için.
İki, bunları çekmemesi için vekaleti iptal ettiniz mi?
Ettik. Tabii ki.
Ne zaman ettiniz?
Geçen gün ettik. Bugün çektim paramı kendim. Beni ömür boyu orada bırakacaklardı. Bütün paramı çekeceklerdi. Niyetleri oydu yani, başka bir şey değil. Mallar da var, onları da işte satacaklardı vekaletle.
Mı?
Mirastan mahrum edeceğim vallahi, işte onu avukatlar halledecekler. Verebilirim. Kendim satar yiyebilirim. Her şeyi yapabilirim.
Ya Tülin Hanım zaten yaşamayı seven bir insan. Para harcamayı seven bir insan.
Ben yaşamayı seven, hayatı seven bir insanım. Gezmeyi seven bir insanım.
Tülin Hanım'ın cebine 250 bin lira koy, götür Midtown şeye, alışveriş merkezine.
Dışarıda yemek yemeyi seven bir insanım.
Taksi parası ister telefonla.
Ay, bitiririm parayı, evet. <laughs> Çok şeyimdir. Hovarda.
Peki bağlansan.
En önemli şey benim için özgürlük. Ben diyorum hürriyetimi istiyorum diyorum. Hayır diyorlar, burada kalacaksın. Paraları çekiyorlar, bir kuruş bana ve göndermiyorlar. Ben bir kuruşsuz, kimliksiz ve telefonsuz. 9 aydır telefonum yok.
Tülin Hanım benim 40 yıllık aile dostum.
Evet.
12 sene evvel, biraz evvel bahsettiği gibi kızı bütün mücevherlerini, onu unuttu Tülin Hanım.
Evet, onu unuttum. Bütün mücevher, şimdi de annemden kalma 100 senelik pırlanta yüzüğüm yine alındı.
Mücevherlerini alıp, her şeyini alıp 40 tane çöp torbasının içine eşyalarını koyup kapının önüne koydu annesini. O dönemde Tülin Hanım İsviçre'deki kızıyla beraber bir süre İstanbul'da kaldı. Ondan sonra İsviçre'ye gitti.
İsviçre'ye
Ondan sonra döndü ve 2013 senesinde, bu arada devamlı telefonla konuşuyoruz, Tülin Hanım Bodrum'da yaşamak istediğini söyledi. Ve bir yılbaşı üzeri ben Tülin Hanım'a gittim, İstanbul'dan getirdim.
9 Aralık.
6 sene kadar benim yanımda kaldı. Ondan sonra Tülin Hanım İsviçre'deki kızı geldi. İsviçre'deki kızı devamlı eskiyi sorguluyor. İşte orayı sattın, bana 200 bin dolar para vermedin. İşte onun çocuklarına araba aldın, onunkileri üniversitede okuttun, Amerika'ya gönderdin, benim çocuklarıma bir şey yapmadın. Münakasıyla Tülin Hanım o ara çok ağır bir grip geçirdi. Grip aşısı oldu ve 3 ay çok kötü bir durum.
5 ay, 5 ay çektim.
5 ay. O dönemde Tülin Hanım bir dönem Acıbadem Hastanesi'ne yattı. Basında paylaştığı o resimler Acıbadem Hastanesi'nde Tülin Hanım'ın yattığı dönem. Hiçbir zaman Tülin Hanım onların yanında uzun süre kalmadı. Bu son 9 ay hariç. Hiçbir zaman 6 ay.
9 ay kalmadım ki, 6 ay kaldım.
Hiçbir zaman Tülin Hanım hastaneye düşmedi.
18.
Hani anlatıyorlar ya, özel kliniklerde bakılmış da yok damar açma şeyleri bulamıyorlarmış da onun için özel hemşireler, özel klinik. Bunların faturasını sunsunlar. Özel klinikte yattıysa Tülin Hanım, bunların faturası olması lazım. Hiç öyle bir şey olmadı. Ve Tülin Hanım benden 18 Şubat günü görüşmüyor Tülin Hanım. Çünkü devamlı mahkemeler. Tülin Hanım arsası satıldı. O paralar bankada bloke edildi. Tülin Hanım gene davayı kazandı.
Davadan dolayı.
18 Şubat günü ben evde yokken
16 Şubat.
16 Şubat pardon. Kızı Hanzade ve arkadaşları Levent'le Nimet adlı arkadaşları kapıyı açtırıyorlar. Kızın kanserden, bir kansermiş. Sen olmazsan tedaviyi kabul etmiyor. Gerekçesiyle Tülin Hanım'ı kandırıp evden uzaklaştırıyorlar.
Torunum.
Alıyorlar.
Sizin
Şu anki yakınlığımız yalnız aile dostum.
Abla kardeş
ayrıdır.
Abla kardeş gibiyiz. Tabii tabii tabii.
yakınlığımız var. Kendisi kardeşim gibi.
Tabii. Tabii. Onlar hani gönül ilişkisi falan demişler. Kesinlikle böyle bir şey yok. Daha 35-40 var herhalde.
40 senedir.
35-40 yıldır.
Belki de fazlası vardır. Çünkü Tülin Hanım İsviçre'de yaşadığı dönem her dönem şeye gelirdi. İstanbul'a gelir ve benim akrabalarım Suadiye'deki otelinde kalırdı. Rahmetli Nezih abiyle, eşiyle beraber. Ben Tülin Hanım'ı o zamandan tanırım.
Bundan sonraki süreç yaşamınız nasıl devam edecek?
Evet.
Birlikte mi yaşayacaksınız?
Vallahi Tülin Hanım,
Yardım etmeye devam edecek misiniz Tülin Hanım'a?
8 senedir birlikte aynı evi paylaşıyoruz.
ben bütün bu
Evet.
Bundan sonra da öyle olacak.
olaylardan sonra bu kadını artık zaten bırakamam.
Çünkü bana en iyi bakan Nabi Bey.
Zaten bırakamam.
Kızım bakmıyor. Diyor ki önüne tabak konuyor. Ölmeni istiyoruz diyorlar yüzüme.
Tülin Hanım bana 200 bin liralık İstanbul'daki İstanbul'dan bana geldiği dönemde bir 200 bin lira aramızda bir şey oldu Tülin Hanım'la. Ve bana
Ben borç almıştım Nabi Bey'den. Senet verdim ölürsem falan yaşım var çünkü.
bir hatır senedi vereyim sana dedi. Bana bir şey olursa bir şey alamazsın dedi.
Hani mirasçılarım öder diye.
Bana bir hatır senedi verdi. Ben o senedi mafyaya vermişim. Mafya peşine düşmüş. O senedi konu değil.
Hikayeler bir sürü. Masal.
Ama işleme bile koymadım ben senedi. Ondan sonra devamlı zaten Tülin Hanım'ı tehdit altında emniyete götürmüşler. O senedi zorla elinden aldığıma dair ifade verdirmişler. Fakat o huzur evine alacağız tehlikesi.
Seni huzur evine atacağız diye tehditle.
Fakat o ifadeyi alan arkadaşım bile bana dediği aynı şeyleri geçen gün Tülin Hanım'a da söylemiş.
Bana da söyledi, evet.
Onların zoruyla o ifadeyi verdiğini hanımefendinin ben anladım dedi.
Herkes bütün emniyet onların niyetini anladı, bizi anladı.
Çünkü Tülin Hanım ben o ifadeyi verirken bir taraftan da bana çok iyi baktı.
Bütün
Nabi Bey çok iyi insan gibi laflar sokuşturdu araya dedi.
adliye anladı.
Ondan sonra bütün bu olayları, fakat işin enteresanı ne biliyor musunuz? Cuma günü saat 19'da Tülin Hanım bana emanet edildi Bodrum'a. Ben İzmir'e almaya gitmedim. Bir avukat eşliğinde. Avukatın adı şeydi, Dilek Sultan diye bir avukat. Onun eşliğinde bana teslim edildi Tülin Hanım. Ertesi günü, cumartesi günü şeye gittik, emniyete gittik. Polis telefon açtı. Anneanneniz burada, kimliğini ve banka kartlarını istiyor dedi.
Kimliğimi.
Yok dediler. Ertesi günü anneannem kaçırıldı diye basına çıkıyorlar.
Ertesi günü emniyete gidip kaçırılmışım.
Anneanneniz emniyetten telefon açıyor polisin yanında.
<laughs>
Desenize anneannem bizim kayıp diye. Ertesi gün suç duyurusunda bulunuyor. Anneannemiz kaçırıldı. Hayatından endişe ediyoruz. Bakıcısı kahyası. Kahyamışım ben, hangi çiftlikte çalıştıysak bilmiyorum.
Nabi Bey İsviçre gibi yerde Hilton Otel'in müdürlüğünü yapmış. Benim kahyam ya da bakıcım oluyormuş.
Bakıcı tuttuk diyor. Sen yani 80 yaşında bir kadını o zaman 60 yaşında bakıcı mı tutuyorsun? Ya böyle bir saçmalık olur mu Allah rızası için? Peki söz vardı neydi? Bir gün herkes çok meşhur olacak. <laughs> Al biraz.
Neyse bir fotoğraf çeksin. Kart dolmuş.